Beyler cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi hızlı bir şekilde sizlere videomuzun konusunu aktarayım. Beyler az önce game satıştan 870 M nakit çektim. Bu 1000 TL'ye tekabül ediyor. Bunu çekme sebebimiz neydi? Karakterimizin şu anda elinde item mevcut değil. Yani 8 cleaver'ımız var. Onun dışında bir dagger'ımız, bir şeyimiz yok. Biliyorsunuz ki DC Premium çektik. Şöyle göstereyim. 28 güne inmiş. Şimdi farmlara devam edeceğim için bana bir dagger şart. O yüzden elimize şöyle bir dagger alacağız bu parayla. Lakin bu dagger'ı almadan önce ben dedim ki yahu bir şans oyunu deneyelim, bilmiyorum, deli taylar kanımda dolaşıyor biraderlerim, sıkıntı büyük beyler. Şimdi hedefim ne biliyor musunuz? 4 tane X shard alacağım ve bu 4 tane X shard'ın hepsini Hepas'a deneyeceğim. Bakalım 4'te kaç alacağız ve aldığımız bu Hepas shard'lardan inşallah alırız bir tane bile olsa. Bunu beyler durmayacağız artı 6'da ve artı 7'ye kadar göndereceğiz. Artı 7'sinin şu andaki altarda fiyatı en kötü ihtimalle 6-7 GB sularında. Bunun da bilgisini geçelim. İtem gerçekten çok gözde ve değerli bir item ki şu anda Asas'ın en yüksek AP'sini güncel olarak yeni serverlarda verebilecek en iyi Dagger Hepas X şarttır. Bunun artı 9'unu bir hayal edin. Biz şu anda artı 7'sini hayal ediyoruz ve böyle bir yolculuğa çıkıyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bakalım 870 M'yi unutmuyoruz. Şimdi itemleri toparlayalım ve materyalcinin başına geçelim. Bakalım ne kadar masrafla 4 tane Hepas X şart deniyoruz. Bunu hep birlikte görelim. Beyler çok güzel bir meblağ harcadık. Bakın 4 tane X shard'ı Hepas'a denemek bize 135 M'ye mal olacak. İnşallah buradan bir 4'te 1, 4'te 2 alırsak ve buradan inşallah bir artı 7 alırsak beyler bizim için çok güzel olacak. Paramızı da güzel bir şekilde katlamış olacağız. Yani böyle bir durumda belki de Hepas X shard'ımızı satabiliriz, kullanabiliriz. Bunun kararını birlikte birazdan zaten veririz. Evvela bir şunları denemeye dilerseniz başlayalım. Şöyle hemen Şozincim haydi bizi üzme bak. Bak uzun zaman oldu biz sana sataşmıyoruz. Haydi sen bizi bugün üzmüyorsun. Ve ilk önce şöyle ortadaki shard'ı beyler göndermek istiyorum. Efendim 8 tane refinet, 7 tane deko, 6 tane bundan, 5 tane bundan gönderdik. Beyler ilk önce bir tane hızlı göndermek istedim ve yaktık. Şimdi biraz daha böyle hurafe yaparak göndermeye çalışacağım. Eyvah eyvah beyler, şu anda ecel telleri mi dökeceğiz yoksa ne yapacağız ben de bilmiyorum kardeşim. Sıkıntı büyük beyler. 1-8, 1-7, 1-6, 1-5 daha koydum, bekliyorum şu anda. Haydi Şozincim, elini kolunu indiriyorsun. Haydi bizi üzme. Haydi hazır mıyız beyler? 3, 2, 1.
Evet beyler, artı 4 geldi. Gerçekten harika. Bakın Hepas, Exp, Shard. Yahu şu yazının okunuşu bile benim hoşuma gidiyor. Yani itemin üstüne şöyle mouse'unu getirdiğinde beyler onun bile bir zevki var. Bu oyun nasıl bir oyun bilmiyorum yani, var ya bizi bitirdi kardeşim. Bu oyun bizi bitirdi beyler. Şu anda 2'de 1 aldık. Sırada 2 tane daha var. İnşallah bir tane daha alırız çünkü artı 7 upgrade'i yapacağız. O yüzden sıkıntı büyük bizim için. Devam ediyoruz. Evet, şu anda bir mage kardeşimiz geldi. Sanırım bu jevellerden falan kırdırıyor seri seri. Şu anda basmaya tedirgin oldum beyler. Yahu bir tane aldık. Bu çok güzel. Şu anda gerçekten çok güzel beyler. Bunun artı 6'sı bile zaten 2 GB ediyor. Yani şunu sadece 2 kere upgrade edelim. Artı 6 yapalım. Harcadığımız 135M geri çıkıyor. Üzerinde bir 70M kâra geçebiliyoruz. Ama artı 6 yapabilecek miyiz? Bunları hep birlikte göreceğiz. Şimdi hazırsak. Haydi Şozincim. Eğildiğin an basacağım. Eğil bize kardeşim. Haydi Şozincim. Bak sen Karus NPC'sisin. Bizi üzme. Human'a döndük diye bizi üzme. Üzdü beyler. Bir tane daha vermedik. Kaldık son şarda. Haydi bakalım, haydi bakalım beyler. Şimdi zurnanın zırt dediği yerdeyiz gerçekten de. İnşallah sen de gelirsin. En azından 2 tane şart deneyelim. Artı 6, artı 7'ye. Şayet artı 6 yaparsak 7 heyecanını da hep birlikte yaşayacağız. Beyler hazır mıyız? Hadi bir 4'te 2 alalım. Haydi Şozincim şimdi yapma beyler. 4'te 1 gerçekten çok kötü oldu. Yani beklentim bu değildi benim açıkçası. En azından bir 4'te 2 bekliyordum. Dedim ki 2 tane birden yürütürüz. Güzel olur bizim için. Ama sıkıntı yok, tamam. Şansımızı denedik ve bir tane artı 4'ü aldık. Şimdi bunu hep birlikte gidelim. Bir artı 6'ya basalım ve ardından artı 7'ye trinalı bir şekilde göndereceğiz. Haydi bakalım. Beyler Anvil şu anda birilerini tek tek kızartıyor. Şu anda bir biraderlerim. Şu anda bazı biraderlerim tek tek upgrade yapıyor. Anvil çok tehlikeli ve ne basılsa yanıyor. Attım. Yandı beyler. Artı 5'e yandı. Yapma be. Gerçekten yapma. Bunu bize yapma ya. Ya ilk upgrade'imiz Human'a geçmişiz. Bunu yapma. Failed aldık. Yapma. Gözünü seveyim yapma. Beyler. O an bastım. Basmak istedim. Sarılar gelince maalesef gelmedi ve 135M'yi bu şekilde bir güzel hiç ettik. Sıkıntı büyük. Şimdi sırada bizi ne bekliyor? Hep birlikte buna geçelim. Beyler, şu anda kendimi büyülenmiş hissediyorum. Neden biliyor musunuz? Bakın. Benim niyetim bu GB'yi çekerken, bu arada gerçekten öyle bir ciddi bir durumu olan bir insanda değilim. Bu GB'yi ben çekerken karaktere bir şeyler koymak niyetiyle çektim. Ama kendimi, ya lanet olsun bu anvile, kendimi burada buldum. Bak hep aslar, ex şartlar bilmem neler kardeşim, bizim bunlarla ne işimiz var beyler? Bizim bunlarla ne işimiz var? Bakın neden kendimi büyülenmiş hissediyorum dedim. Bakın Hepas, X şart, artı 6. Kardeşimiz pazara bunu koymuş 190M'ye.
Ben bunun aşağı yukarı fiyatının 2 GB olduğunu biliyordum. Size de zaten bu şekilde aktardım. Şimdi şeytan diyor ki DC Premium'dan zaten Trina'mız gelmiş. Bakın Trina'mız zaten gelmiş. Bunu diyor al, artı 7'ye Trina ile gönder. Artı 7'ye bunu geçirirsen 6 GB en ölü fiyat. Bakın en ölü fiyat diyorum. Belki üstüdür, belki altıdır ama 6 GB bunun ortalama fiyatı diyorum. Çünkü Hepas X-Shard gerçekten de çok nacizane güzel bir item. Yahu bunları bir kenara kaldıralım da beyler, alsak mı almasak mı, bassak mı basmasak mı tamamen karamsar ve çelişkili bir durumdayım. Kendimi de tutamıyorum ama şöyle bir durum var. Bakın eğer ki bunu artı 6'yı alıp 7'ye Trina ile atarsak ve bu yanarsa biz bittik beyler. 870 M ile başladığımız bu heyecan, karaktere item koyacağımız dediğimiz meblağ resmen bizi Anvil'de körükledikçe körükler, biz o parayı bitiririz. Yani bu Anvil'de o para biter gibi geliyor bana eğer bu yanarsa. Ne yapsak ya? Tamam ya. Vallahi kararını verdim. Aha da çektim. Arkadaş 540 M kaldı. Verdim kararını ya beyler. Battı balık yan gider ya. Tamamen o kafaya girdik. Bak ben ne ya, ne alaka, ben ne için GB çektim, nerelere vardık bilmiyorum. Beyler aldığım risk çok büyük. 870 M ile başladık. Para şu anda 540 M. Bakın Trina DC Premium'dan geldi. Bir tane de busumuz az önceki Hepas X-Shard upgrade'inden kaldı. Artı 6'yı çektik. Tekten bunu atalım mı yoksa önden bir tane item atalım mı? Ne diyorsunuz? Hadi şöyle yapalım. Madem büyük bir upgrade deniyoruz, şöyle yapalım beyler. Şuradan bir tane artı 7 Weapon Breaker çekiyorum. Aha da çektim. 20 M de ona verdik. Hayırlı işler. Gerçekten hayırlı işler. Harikayız, müthişiz. Beyler bir tane de busumuzu aldık. VB 8'e düzden Hepas X-Shard'ı da Trina'yla 7'ye göndereceğiz. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şayet yakarsak ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Bu parayı eritmek de istemiyorum. Beyler 1000 TL az para değil. Gerçekten de az para değil. İnşallah buradan yüzümüz güler de bu maratondan biz çıkar gider kurtuluruz diyorum. Ve artık şöyle Anvil'i takibe alacağım ya da Altar 3'e mi girsek? Girmiyorum, tamam. Çar'ın şansı neyse onu yaşayalım beyler. Çar'ın şansı neyse onu yaşayalım. Beyler ecel terlerime sizler de ortaksınız. VB'yi 8'e şimdi gönderiyorum. Hazırsak. Anvil şu anda çok yakıyor, bilmiyorum biz. Buradan hüsranla ayrılacağız gibi geliyor bana. VB'yi gönderdim 8'e ve VB yandı. Klasik senaryo, evet. Tekten verse ne olurdu? Dururduk. Olmadı. Beyler bakın.
Şu an çok heyecanlıyım ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Preview yok. Busumuzu, trinamızı koyduk. Tekten halledeceğiz. Vuracağız, anvil'den uzaklaşacağız. Gözlerimi kapatacağım. Gerçekten sonucunu ben direkt görmek istemiyorum. İnşallah yanmazsın diyorum. İnşallah bize artı 7 olarak gel. Bizi bu bataklıktan sen kurtarırsın. Haydi. Haydi oğlum bizi üzme. Haydi göndereceğim. Beyler sarılar gelmeye başladı. Şu an, şu an, şu an, şu an, şu an mı? Hayır. Hala, hala beyler. Ya Allah bismillah gönderdim. Gözlerimi kapattım. Yürüyorum. Şu an gerçekten kalbim 360'lara vurdu. İnşallah yanmamıştır. Beyler. Gözlerimi açıyorum. Açtım. İnşallah yanmamıştır. Beyler bir tane Allah'ın kulu PM atmadı. Eyvah eyvah. Yapma be. Bir tık ya. Mouse'un bir tıkı ya. Yapma. Ne olursun yapma. Bak çok üzülürüz. Eğer artı 7'ye yaktıysak çok üzüleceğiz. Beyler 4 GB tertemiz zarara girmiş olacağız. İnşallah böyle bir şey olmamıştır. Çok beklemek istemiyorum. Yapma. Gerçekten yapma beyler. Senaryo bu. Şuradan sadece bir su ceddet görecektik. Hepas X-Shard artı 7 Trinalı yapma. Gerçekten yapma. Gerçekten bunu bize yapma ya. Şu anda gerçekten aşırı derecede üzdü diyebiliriz. Beyler. Tamamen mantık dışı yaptık bu upgrade'i. Aklımın ucunda yoktu. Oyuna girdim. Denemek istedim. Denedim. Sonuç bu. Sonuç şu anda gördüğünüz gibi 870M parayla başladık. Üzerimizde 5 GB kaldı. 4 GB civarında bir zararımız var. Trina'yı da eklerseniz vesaire 450M zararımız var. Yapma be, gerçekten yapma. Artı 7'ye gelebilirdin. Neden gelmedin? Şimdi biz ne yapacağız? Oturacağız, kara kara düşüneceğiz beyler. Ne yapacağız? Yapacak hiçbir şey yok. Kara kara düşüneceğiz. 5 GB'ye düştük 870M'den. Eyvahlar olsun ya. Vallahi billahi. Bittik. Battık kardeşim. Beyler ne demiştik? Battı balık yan gider. Şimdi senaryoyu izleyin. Alın size senaryo. Beyler ben böyle olsun istemedim. Hala da istemiyorum. Ama şu an o kadar itemi yaktıktan sonra tamamen gözden çıkardım. Dedim ne olacaksa olsun. Bakın çarın elinde item yok. İnanın 8 cleaver'ımız var. Başka hiçbir şey yok. Çarın elinde ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Ama maalesef böyle bir upgrade yapmaya karar verdim. Beyler bir tane DV artı 8'e gidecek. Bir tane de Sherion artı 8'e gidecek. Bunların ikisi Trinalı gidecek. Ve şöyle 3 tane burada, 3 tane de burada yakmalıklarımız, yani yakmalık dediğimiz geçerse bizim için güzel olur dediğimiz 8'e VB ve MD göndereceğiz önden derken bir arkadaşımız bakın 8 MD'yi bastı. 2 kişi yaktı, hemen KS'sini attı kardeşimiz beyler. Bakalım bizim yüzümüz bu sefer Gülecek mi? Haydi be, haydi be, bunu görelim beyler. Anvil'i alıyorum gidiyorum. Artık yüzümüz güler mi, oturur ağlar mıyız? Sizlere bir kamu spotu mu olur hiçbir fikrim yok. Şöyle Anvil'i aldım. Evet beyler bakın. Ben ki sizlere Anvil'e bulaşmayın, upgrade yapmayın diyen bir insanım. Bunu bazı videolarımda hususi üstüne basa basa defalarca aktardım. Bakın bu senaryoda sizler için bir kamu spotu olsun. İlk önce HEPA denedik, yaktık artı 5'e. Sonrasında artı 6 alıp 7'ye attık, yine yaktık. Bakın 870M ile başladık, 15M para var üzerimizde beyler. Şu an bu izlediğiniz sahnelerin hepsi yaklaşık 1 saat içinde gerçekleşiyor ama siz bu videoyu belki 15 dakikalık bir sürede izleyeceksiniz. Yani denemeyin beyler, gerçekten gerek yok. Kendinizi aynen benim bu şekilde kaptırdığım gibi kaptırmayın. Şu anda bugün günlerden cuma ve cumartesi pazar beyler, iznimiz var, evdeyiz. Eğer ki bu upgrade başarısız olursa ben çok keyifsiz bir hafta sonu geçireceğim. Bunu da biliyorum. İnşallah buradan başarısız ayrılmayız diyorum. Hala şans oyununa bel bağlamış durumdayız. Vallahi halimiz bilmiyorum yani, yalan dolan pişmanlık duman kardeşim. Halimiz sıkıntı beyler. Koşuyoruz evet. Koşuyoruz. Cleaver görevi yaptığımız yere doğru koşuyoruz. Bol bol konuştuğumuz, hiç böyle boşluk vermeden konuştuğumuz bir video olacak bu. Habire konuşuyorum çünkü içim yanıyor beyler. Bırakın Anvil'in yakışını, benim içim yanıyor kardeşim. Yani buradan Trinalı bir item gelir mi? İki tane Trinalı itemimiz var beyler. Dark Vane ya da Sherion, ikisinden birini istiyorum. Değerinin hiçbir önemi yok benim gözümde çünkü parayı zaten komple bağlamışım. Artık 15M para var üstümde. Vaziyet kötü. Vaziyet gerçekten de çok kötü ve o efsane artı 8 satırları, cleaver'ları bastığımız beyler zamanında yıllar yıllar önce Cleaver görevini yaptığımız yer. Burası bizim artı 8 upgrade mekanımız. Buraya kadar yürüdük yeniden. Bu arada burada gerçekten çok fazla artı 8 item bastım. Bu elimdeki gördüğünüz Cleaver da zaten burada basılan bir Cleaver. Şimdi beyler klasik ağacımıza yapıştık. Şöyle oturduk ve sol altı kapatıyoruz. Sağ altı kapatıyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun diyoruz ve upgrade'e başlıyoruz. Hiç beklemeden MD'yi 8'e gönderdik. Bakalım bu hafta sonu bizlere beyler zehir olacak mı? Sizlere bir kamu spotu olsun. Bu kadar item şayet yanarsa sizlere kamu spotu olsun. Kesinlikle upgrade'e bulaşmayın, girmeyin, Maradona inmeyin kardeşim, gerek yok. Bakın ayaküstü bir saat içinde 1000 lira bu şekilde oyunda harcanmaz. Upgrade'i yaparken bile pişmanım. Bunu ben sizlere aktarayım ve ikinci MD'yi de gönderdim. İkinci MD'miz de yandı. Evet, gayet güzel. Tam da olması gerektiği gibi gidiyor beyler. Bakalım bir adet VB8'imiz geliyor mu? Gönderdik. Bu da gelmedi. Bir tane de şu köşeden 8'e VB gönderelim. Bunu da şu slotta istiyorum ve direkt gönderiyorum.
Bu da gelmedi beyler. Kaldı son 2 tane VB. Hayırlı işler. Gerçekten hayırlı işler. Bir preview veriyorum. Haydi be oğlum. Madem o kadar gözden çıkardık, şuradan bize bir dönüş sağla. Şuradan bize bir tane item ver. Haydi. Beyler bir VB8'e daha gönderiyorum. Gönderdim. Yine gelmedi. Evet, full failed alıyoruz. Failed almaya devam ediyoruz. Son VB'mize geldik beyler. Artık zurnanın gerçekten de zırtındayız. Başka bir şey değil. Fazla söze gerek yok. Buna da bir preview verelim. Şöyle bozdum. Yeniden koyuyorum seriden ve gönderiyorum. Bakalım bu geliyor mu? Beyler itemler şu anda o kadar tatlı yanıyor ki ben şöyle sol alta bir bakmak istiyorum. Bir şey basan var mı? Evet. Sadece bizim yaktığımız itemler var. Onun dışında şu anda bir upgrade eden görmüyorum. Ve ona rağmen beyler hurafeleri bir kenara kaldırıyoruz. Önce Sherion artı 7'yi şöyle preview'lerini vererek artı 8'e göndermek istiyorum. Bize bu itemin gelmesi lazım. Ya kamu spotunu en derinden yaşayacağız ya da buradan yüzümüz gülerek ayrılacağız. İki seçeneğimiz var. Başka bir seçeneğimiz yok. Hazır mıyız beyler? Haydi bakalım. Haydi oğlum bizi üzme. Gel tekten gel. Sherion sen gelirsen bazı şeyler güzel olabilir. Neden gelmeyesin beyler? Neden olmasın? Anvil şans işi diyorum. Ya Allah bismillah dedim ve saldım. Gelmiş ol. Gözünü seveyim gelmiş ol. Haydi. Gelmedi. Gelmedi ve kaldık son iteme beyler. Gerçekten artık ümitsizim. Bu itemin geleceğine de pek ümidim yok. Şöyle busumu şöyle, Trina'mı şöyle koydum. Buna preview falan vermeyeceğim. Sol alta bir kere bakalım. Evet, birisi şu anda 8'e MD yakmaya başladı. Seri yakıyor. Çitin de yaktı. Birisi Drakishel göğüslük basmış. Evet, bir kardeşimiz şu anda 8'e KS aşamasında kendisi. Beyler iki tane o yaktı. Peki üçüncü birisi 7 Iron Bow bastı. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum ve Dark One'yi 8'e gönderdim. Şöyle gözlerimi kapattım ve geri geri yürüyorum. Çocuğun şu anda bize gösterdiği o emojiyi görmek istemiyorum. Acaba yandı mı geçti mi hiçbir fikrim yok. Şimdi gözlerimi açtım. Evet beyler, hayırlı işler. Beyler sizce sonuç ne? Bir tane bile PM yok. Altar 3'e girdik bu arada. Altar 2'den çıktık. Bu upgrade'i 3'te yaptık.
HEPA deneyeceğim bakalım hayırlısı, şimdiye kadar hep bastım diyor kanka. Ben denedim bugün HEPA'yı, bana HEPA deme. Bana HEPA demeyin beyler. O HEPA'yı biz basamadık bugün, haddinden fazla denedik. Hazır mıyız beyler? Üstümüzü açıyoruz ve sonucunu hep birlikte görüyoruz. Hayırlı işler. Beklenen sahneydi. Beklenen senaryoydu. Şöyle bakalım. Evet, Dark Vayne'imiz, Sherion'umuz, hepsini kızarttık. Anvil'de kül ettik. Beyler, tam olarak 1000 TL'ye 870 M çektik ve buradan yani çok alakasız bir şekilde aklımda, gönlümde, fikrimde olduğunun çok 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 dışında bir upgrade'e bulaşmış durumunda kaldık ve böyle bir kamu spotu videosu sizlere de çıkarmış olduk. Hakkımızda hayırlısı olsun, yapacak hiçbir şey yok. Canımız sağ olsun diyorum yine de. Yani bu benim belki de şu anda Anvil'e, upgrade'e tövbe videomdur. Bunun da bilgisini buradan geçmiş olalım beyler. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum ve sizleri bu şekilde bu hüsran dolu, bu üzücü sahneyle baş başa bırakarak Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Kala kala kaldık. Artı 8 yine nostaljik Cleaver'ımıza. Elimizde başka hiçbir item şu anda maalesef yok.